Yine çıkmış bir soru, çok da basit bir soru. Sadece adım adım gitmemiz gerekiyor. Bize diyor ki bir manav limonları her birinde on iki limon bulunan filelerle almış. Yani bir filede on iki tane limon var diyor. Ve üçer üçer satmıştır. Yani fileleri açıp içindekileri üçerli üçerli gruplayarak sattığını söylüyor. Bir file limonu beş liraya almış, üç adet limonu iki liraya satmıştır. Filenin içinde on iki tane vardı. Demek ki ben aslında kırk sekiz tanesini beş liraya almış gibi düşünüyorum. Ve bu kırk sekiz taneyi üçer üçer satarak her bir üçlüyü iki liraya sattığımı söylüyorum. Bu manav dört file limonun satışından kaç lira kar elde eder demiş. Şimdi şöyle düşünelim. Biz dört file alıyorsak bir tane filenin fiyatı beş liraydı. Bu durumda maliyetimiz, yani toplam cebimizden çıkan para dört çarpı beşten yirmi lira mı olacak? Peki dört file limon aldıysak her bir filenin içinde on iki tane limon vardı. Doğal olarak dört çarpı on iki elimde kaç tane limon olmuş olacak? kırk sekiz tane limon olacak. Ve ben bu kırk sekiz taneyi kaçar kaçar satıyorum? Üçer üçer satıyorum. Demek ki kırk sekiz bölü üçten on altı on altı grup halinde mi satacağım? Bu durumda üçlü üçlü on altı grupla satıyorsam ve her üç adet limonu iki liraya satıyorsak on altı grubu iki liradan ne kadara satmış oluruz? otuz iki liraya satmış oluyoruz. Peki maliyetim cebimden çıkan param yirmi lira. Kazancım satış param otuz iki lira. Bana demiş ki kaç lira kar elde etti? yirmiye aldı, otuz ikiye sattı. Karımız nedir? Satış eksi alış, yani doğal olarak on iki T L kar elde etmiş olacak buradaki manavımız. Gelelim yeni sorumuza. Bir yatırımcı hesabındaki Z T L'nin bir kısmıyla altın, kalan kısmıyla da döviz alıyor diyor, demiş. Yatırımcı bir süre sonra altınlarını yüzde yirmi kar elde ederek X liraya satıyor. Şimdi altınları aldığım paranın yüzdesinden bahsettiği için diyorum ki altınların maliyeti, yani alış parası örneğin yüz A olsun. Ve yüzde yirmi kar elde ederek satacağım. X liraya, yani yüzde yirmisini üzerine ekleyerek satış paramı bulacağım. Dövizlerimi de yüzde yirmi zarar ederek Y liraya satıyormuşum. Dövizlerin de maliyetini yine yüzdesinden bahsettiği için yüz B olarak alalım diyorum. Peki paramın bir kısmıyla altın, bir kısmıyla döviz aldıysam buradaki toplam param, toplam cebimden çıkan maliyetim Z lira mıydı? Yani ben buradan şu eşitliği söyleyebilir miyim? Z eşittir yüz A artı yüz B. Altınların alış parası, dövizlerin alış parası, ikisinin toplamı bana cebimdeki parayı verecek. Şimdi Altınlarımı yüzde yirmi karlı olarak X liraya satmışım. yüz A'nın yüzde yirmisi nedir? yirmi A. yirmi A'yı üzerine ekliyorum. Doğal olarak yüz yirmi A benim için satış parası gelecek. Bunu ne olarak vermiş bize? X. Eğer bu ifadede X'i A'yı yalnız bırakmak istersek her tarafı yüz yirmiye böleceğiz ve X bölü yüz yirmi mi diyeceğiz? Şimdi diğerine bakalım. Dövizlerimizi yüzde yirmi zarar ederek Y liraya satıyormuşuz. yüzde yirmi zarar demek aslında yüz B'nin yüzde yirmisini çıkartmak demektir. Peki yüz B'nin yüzde yirmisi nedir? yirmi B. Zarar dediği için yirmi B'yi çıkarıyorum. Doğal olarak yüz B eksi yirmi B'den satış fiyatım ne kadar gelecek? seksen B. Bunu da bize Y olarak vermişti. Peki burada B'yi yalnız bırakırsak Y bölü seksen mi olacak? Şimdi bana diyor ki buna göre X, Y, Z arasındaki bağıntı hangisidir? Z'nin A ve B'ye bağlı bir bağıntısını biliyordum. Sırf bu yüzden A'yı ve B'yi X ve Y'ye bağlı yalnız bıraktım. Şimdi götürüp yerine yazacağım. A gördüğüm yere bunu, B gördüğüm yere bunu yazacağım. Yani Z eşittir yüz çarpı A. A dediğimiz ifade X bölü yüz yirmi idi. Artı yüz çarpı B, yüz çarpı B yerine Y bölü seksen yazıyorum. Gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. yirmiye böldüm beş kere var. yirmiye böldüm altı kere var. Yani beş x bölü altı artı tekrar yirmiye böldüm dört kere var. yirmiye böldüm beş kere var. Yani beş y bölü dört gelecek. Payda eşitleme işlemimizi on ikide eşitleyerek yapalım. Bunu iki, bunu üç ile genişletiyorum. Z eşittir on x artı on beş y bölü on iki gelecek. Tekrar içler dışlar çarpımı yapıyorum. on iki tane z eşittir on x artı on beş y geldi. Bana da aşağıdakilerden hangisidir demiş bunların arasındaki bağıntı. on iki z artı on x artı on beş y olarak cevabımızı Edirne buluyoruz. Burada tekrar hatırlatayım. Z parasının bir kısmıyla altın, bir kısmıyla döviz almıştık. Z'yi yüz A artı yüz B olarak parçaladım ki yüzdelerini alırken daha kolay almış olabilelim. Gelelim diğer sorumuza. Bir balıkçı on altı kilo çinekop, yirmi kilo mezgit ve elli kilo istavrit yakalamıştır. Yani elimizde olan miktarlar bu kadar. Daha sonra bu balıkların kilogram satış fiyatlarını şu şekilde belirlemiş. Çinekop mezgitten, mezgit de istavritten yüzde yirmi beş daha pahalı. Dersin en başında çözdüğümüz A B C sayı sorusuna benziyor. Orada tersten başlamıştık.
A, B'nin yüzde bu kadarı, B, C'nin yüzde bu kadarı demişti. Biz C'ye yüz x demekle başlamıştık. Burada da çinekop mezgitten, mezgit de istavritten dediği için sondan, tersten başlıyorum. İstavrite yüz x demekle başlayacağım. Fakat sayılar da çok büyük olduğu için yüz x demek yerine şunu yapalım. Şimdi yüzde yirmi beş demek arkadaşlar o sayıyı yirmi beş bölü yüzle çarpmak demekti. Peki yirmi beş bölü yüzü sadeleştirirsek bir bölü dörtle mi çarpıyoruz? Bu ifadenin, bu fiyatın bir bölü dört fazlasını alacaksam o halde paydamda dört var. Tamamına dört x desem yeterli mi? Evet, yeterli. Fakat geriye döndüğümde mezgitin de yüzde yirmi beş fazlasını alacağım için tekrar dörde böleceğim. Yani iki kere bir bölü dört almış olacağım aslında. iki kere bir bölü dört alıyorsam paydamda iki tane dört var. Yani ben aslında istavritimin tamamının fiyatına kolaylık olsun diye ne diyebilirim? dört çarpı dört on altı x diyebilirim. Özgürsünüz, yüz x de diyebilirsiniz, x de diyebilirsiniz. Sadece küçük ve tam sayılarla uğraşmak adına istavrit fiyatını on altı x olsun dedim. Buna da nereden karar verdim? yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demekti. iki kere yüzde yirmi beş yani iki kere bir bölü dört alacağım için ikisini çarptım, on altı x dedim. Şimdi mezgitin fiyatı yüzde yirmi beş daha pahalıymış istavritten. on altı x'in yüzde yirmi beşini yani bir bölü dördünü alıyorum. Ne kadar gelecek? dört x. dört x daha pahalıysa on altı x'in üzerine dört x ekledim. Ne geldi? yirmi x. Tekrar çinekopun fiyatı da mezgitten yüzde yirmi beş daha fazlaymış. Yani yirmi x'in yüzde yirmi beşi yani kaçta kaçını almam lazım? bir bölü dördünü. Burası da ne gelecek? Çok pardon, beş x gelecek. Doğal olarak beş x geldiğine göre bunu da beş x daha fazlaya satmam lazım. Şimdi yirmi x'te üzerine bir bölü dördünü beş x'ini ekliyorum. Fiyatı ne kadar oldu? yirmi beş x. Ürünlerimizin fiyatlarını belirledik. Elimizdeki miktarlarını biliyoruz ve bize demiş ki böyle belirledikten sonra balıkların tamamını satarak bin altı yüz lira gelir elde etmiştir. Şimdi ben istavritin kilosunu on altı x'e satıyorsam kaç kilo satacağım? elli kilo satacağım. Doğal olarak elli ile bu ifadeyi çarpmam lazım. Elimde elli kilo istavrit var. Kilosunun fiyatı on altı x. Artı elimizde yirmi x liradan ne kadar mezgit var? Mezgite bakıyorum. yirmi kilo artı elimizde kilosu yirmi beş x liradan ne kadar çinekop var? on altı kilo. Hepsini sattığıma göre kaça eşitleyebilirim artık? bin altı yüze eşitleyebilirim. Çünkü satış paramız neymiş toplam elimize geçen para? bin altı yüz lira. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. İfademizin tamamının dörde bölündüğünü görüyorum. dörde böldüm dört yüz, dörde böldüm dört, dörde böldüm beş, dörde böldüm dört. Her terimde birer tanesini sadeleştiriyoruz. Tekrar dörde bölebilirim.
dörde böldüm yüz, dörde böldüm bir, dörde böldüm beş, dörde böldüm bir. Şimdi elli ile x'i çarptık. elli x artı beş kere beş yirmi beş. Buradan yirmi beş x gelecek. Artı tekrar yirmi beş x gelecek. Eşittir yüz. Yani yetmiş beş, yirmi beş daha. yüz x eşittir yüz. X eşittir kaç geldi? bir. Bize mezgitin kilogram satış fiyatını sormuş. Mezgitin kilogram satış fiyatına yirmi x demiştim. O halde cevabım yirmi çarpı birden yirmi lira olacak mezgitin satış fiyatı. Gelelim diğer sorumuza. Güzel bir soru. Yine çıkmış bir soru iki bin on yedide. Bir mağazada tüm gömleklerde etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapılmıştır. Ayrıca mağazada satışları arttırmak için iki gömlek alan müşterilere ucuz olanı için indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim daha uygulanmıştır. Bu mağazadan fiyatları farklı iki gömlek alan bir müşteriye her bir gömlek için etiket fiyatları üzerinden eşit miktarda indirim yapılmıştır. Müşteri mağazaya toplam doksan lira ödediğine göre yapılan toplam indirim ne kadardır? Şimdi sorunun başına geri dönelim. İki tane gömleğimiz var. Biri ucuz, biri pahalı. Bu size bağlı. Hangisini ucuz, hangisini pahalı seçtiğiniz size bağlı. Sorunuz ona göre şekillenir sadece. Diyorum ki bir tane gömleğimin fiyatı yüz x olsun. Diğer gömleğimin fiyatı yüz y olsun. Ve burada ucuz olan gömleğim yüz x lira olan olsun. Buna ucuz dedik. Buna pahalı gömlek dedik. Şimdi ilk başta yüzde yirmi beş indirim yaptığımıza göre her ikisinden de yüzde yirmi beş indirim uyguluyorum. Yani yüz x'in yüzde yirmi beşini aldım, yirmi beş x, indirim yaptım. Fiyatım yetmiş beş x oldu. yüz y'nin yüzde yirmi beşini aldım, yirmi beş y, indirim yapıyorum, yetmiş beş y oldu. Bu birinci gömleğimiz, bu ikinci gömleğimizin satış parası oldu. Şu an indirimli satıştayız. Ve demiş ki buradan iki tane gömlek alan bir müşteri, yani ikisini de aldıracağım. Ve bir tanesi daha ucuz olduğu için ucuz olan üzerinden, indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim daha yap diyor. Şimdi ucuz olanı yüz x seçmiştim. Burası daha ucuz. yetmiş beş x üzerinden yüzde yirmi indirim daha yapacağım. Peki yetmiş beş x'in yüzde yirmisi bir bölü beşi mi demekti? yetmiş beşi beşe bölüyorum. on beş x daha ne yapmam lazım? İndirim yapmam lazım. Buna tekrar indirim yapıyorum. on beş x kadar indirim yaptık. Doğal olarak altmış x geldi. Ve burada ikinciyi değiştirmiyorum. O pahalı olduğu için ona sadece mağazanın ilk başta uyguladığı indirim uyguladım. yetmiş beş y olmuş oldu. Bunu yaptıktan sonra demiş ki Burada bu müşteri her bir gömlek için etiket fiyatları üzerinden eşit miktarda indirim yapılmıştır. Yani yapılan indirim miktarları eşit. Normalde benim fiyatım yüz x'ti. altmış x'e satıyorum. Yaptığım ilk indirimim ne kadardır? kırk x. Diğer ürünüm yüz y liraydı. yetmiş beş y'ye satıyorum. Yani yaptığım indirim ne kadardır? yirmi beş y. Aradaki fark yaptığımız indirimi verecek. yüz x'ti altmış x'e satıyoruz. O halde kırk x. yüz y'di yetmiş beş y'ye satıyoruz. O halde yirmi beş y bizim için yapılan indirim miktarı. Şimdi burada sadeleştirme yapıyorum. beşe böldüm sekiz x. beşe böldüm beş y. kırk k'da eşitlemek adına x gördüğümüz yere beş k, y gördüğümüz yere sekiz k yazabiliriz. Şimdi bundan sonra cümlenin devamına bakıyorum. Müşteri mağazaya toplam doksan lira ödemiş. Ödenen paralar bunlar. Bunlar benim için satış fiyatlarıydı. Yani altmış x artı yetmiş beş y'nin ne kadar olduğunu söylemiş? doksan lira olduğunu söylemiş. Peki x gördüğümüz yere ne yazabiliriz demiştik? beş k. Bu durumda altmış çarpı beş k artı yetmiş beş y. Y gördüğüm yere ne yazabilirim demiştim? sekiz k eşittir ne gelecek? doksan. Sadeleştirme yapalım. on beşe bölüyorum altı kere var. on beşe bölüyorum beş kere var. on beşe bölüyorum dört kere var. yirmi k artı kırk k'dan altmış k eşittir altı. Yani k eşittir altı bölü ondan ne gelecek? altı bölü altmıştan bir bölü on. Şimdi bana yapılan toplam indirimi sormuş. Yapılan indirimim birinde kırk x, birinde yirmi beş y'ydi ve birbirine mi eşitti? Aslında toplam indirimimiz her ikisinde de eşitse kırk x artı kırk x ya da yirmi beş y artı yirmi beş y diyebilirim. Toplam seksen x kadar indirim yapılmıştı. Peki x gördüğüm yere beş k mı yazabiliyordum? Peki k gördüğüm yere ne yazabiliyorum? bir bölü on. Bu durumda seksen çarpı beş çarpı bir bölü on. Sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman toplam indirimimiz kırk lira gelecek. Gelelim iki bin on dokuz T Y T sorumuza. Şimdi bize diyor ki bir market alışverişini tamamladıktan sonra ödeme yapmak için kasaya gelen Arda'ya kasadaki görevli aldığı ürünlerin toplam kırk beş lira tuttuğunu söylemiş. Fakat elli lira ve üzeri alışverişlerde bazı ürünleri ikişer lira daha ucuza alabileceğini söylüyor. Bunun üzerine son bir ürün daha alan Arda yalnızca önceden almış olduğu ürünlerden beş tanesine uygulanan bu indirimle görevliye toplam kırk üç lira ödüyor. Şimdi son aldığı ürünün fiyatına X lira diyelim. Normalde kırk beş lira tutmuştu bizim fiyatımız, buradaki faturamız. X liralık daha bir ürün aldım. Fakat ben burada önceden almış olduğum beş tane ürün için ne yapıyormuşum? İkişer liralık indirim yapıyormuşum. beş tane ürün için bu indirimi uyguluyorum. Doğal olarak ikişer lira indirim yapıyorum. Bu durumda iki çarpı beş liralık bir indirim uygulayacağım. Ve toplam ödediğim para sonuçta ne gelecekmiş? kırk üç lira gelecekmiş. O halde kırk beş artı x eksi on eşittir kırk üç. kırk beşten on çıktı otuz beş. otuz beşi karşıya atıyorum. X eşittir kırk üç eksi otuz beşten ne gelecek? sekiz. Bana da Arda'nın son aldığı ürünün fiyatını sormuştu. Son aldığı ürüne x lira demiştik. Demek ki cevabımız ne gelecek? sekiz lira. Gelelim son iki sorumuza. Şimdi burada enflasyondan bahsetmeden geçmek istemedim arkadaşlar. Enflasyon ne demek? Enflasyon insanların alım gücündeki değişim demektir. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bu kalemin fiyatı normalde yılın başında yüz lira olsun. Eğer ülkede yüzde onluk bir enflasyon olacaksa bu durumda yıl sonunda kalemimizin fiyatı yüz on lira olacak. Yani zamlı fiyat olacak artık ve yüzde on enflasyon olduğu için yüz on lira olacak. Bana söylediği enflasyon bu. Enflasyon sorularında herhangi bir ürünün alış fiyatına ya da pardon satış fiyatına yüz lira diyerek sorularınıza devam edebilirsiniz. Şimdi bir ülkede yıllık enflasyon yüzde yirmidir demiş. Şimdi ben diyorum ki herhangi bir ürünün satış fiyatı normalde yılın başında yüz x olsun. Eğer ben bu ürüne yüzde yirmi enflasyon uygularsam yüzde yirmi kadar arttırıyorum. Yani yirmi x arttırıyorum. yüz yirmi x mi oluyor artık benim enflasyonlu satış fiyatım? Gelelim diğer cümlemize. Bu ülkede yıl sonunda memurların maaşına yüzde beş zam yapılsın diyor. Şimdi memurun maaşı ilk başta mesela yüz lira olsun. Hatta buradakini de x olarak almayalım. Ürünümüzün fiyatı da yüz lira olsun. Hiç x'le kafamızı karıştırmayalım. Şöyle düşünelim. Ürünümüzün fiyatı yüz liraydı. yüzde yirmi enflasyon oldu. yüz yirmi liraya artık alabiliyoruz. Maaşımız da yüz liraydı. Şimdi senenin başında memurun maaşı yüz lira, bizim ürünümüzün fiyatı da yüz lira. Doğal olarak memur bu ürünü alabiliyor mu? Evet, alabiliyordu. Daha sonra enflasyonla ürünün fiyatı yüz yirmi lira oldu. Peki memurun maaşına yüzde beş zam gelirse artık yüzde beş kadar arttırdığımız zaman memurumuzun maaşı ne kadar olacak? yüz beş lira. Gördüğümüz gibi ürünün son fiyatı yüz yirmi iken maaşımız yüz beş lira oldu. Artık ürünü alabiliyor muyuz? Hayır. Alım gücümüzde bir kayıp var. Yani değer kaybı var. Bize de buradaki değer kaybı yüzde kaç olur diye sormuş. Demiştik ki biz burada karımızı, zararımızı her zaman maliyet üzerinden hesaplayacağız. Buradaki maliyetimizi de ürünümüzün satış fiyatı gibi düşünebiliriz. yüz yirmi lirada ne kadarlık bir kaybımız var?
on beş liralık bir kaybımız var. yüz yirmi de on beş ise acaba yüzde kaçtır bizim değer kaybımız diyoruz. Doğal olarak burada doğru orantı yaptığımızda aradığımız soru işareti yüz çarpı on beş bölü yüz yirmi gelecek. Sadeleştirme yapıyorum. yirmiye böldüm beş kere var. yirmiye böldüm altı kere var. üçe böldüm iki kere var. üçe böldüm beş kere var. yirmi beş bölü ikiden cevabımız on iki buçuk lira gelecek. Değer kaybımız on iki buçuk lira olacak bu enflasyon sonucunda. Gelelim son sorumuza. Şimdi K D V demek vergi demek. Yani aslında ürünün normal fiyatının üzerine bir de vergi ekliyoruz arkadaşlar. Ne kadar ekleyecekmişiz? yüzde sekizi kadar. yüzde sekiz K D V oranı ile elli liraya satılan bir mal. Sanki yüz liraya satıyormuştum ama yüzde sekiz zam yapmışım gibi. Buradaki vergi üzerine ekleyeceğim. Bu durumda ürünümüzün maliyeti normalde K D V'siz tabii ki burada maliyeti yüz x olsun. K D V'miz yüzde sekiz olduğuna göre yüzde sekizini mi ekleyeceğim üzerine? Doğal olarak K D V'li satış fiyatımız yani maliyetimiz artık bizim için ne olsun? yüzde sekizin üzerine ekliyorum. yüz sekiz x. Böyle olan bir ürün ne kadara satılıyormuş? elli dört liraya. Demek ki yüz sekiz x eşittir elli dört olacak çünkü K D V'li satış parası. Bu durumda x eşittir elli dört bölü yüz sekizden bir bölü iki gelecek. Böyle ödenen K D V tutarı kaç liradır demiş. K D V tutarımız ne kadardı? yüzde sekiz. Doğal olarak yüz x'in yüzde sekizi sekiz x'tir. Bizden istediği K D V miktarı sekiz x. Yani sekiz çarpı bir bölü ikiden cevabımız ne gelecek arkadaşlar? dört. Bu dersi burada sonlandırıyoruz. Tabii ki her gün problem çözmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bol bol problem çözmek sizin için iyi olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere.